Millet TikTok'tan para kazanıyor. Biz de kazanalım.
Bak kanka en son başımıza ne geldi hatırlıyorsun değil mi?
Oğlum şimdi ben erik alırken sen de beni çekeceksin. Bu da patlayacak TikTok'ta.
Oğlum koş, adam geliyor koş.
Adı Burak. Ona mahallede genelde Yarık derler. Ona bu isim mahallede sürekli başıma açtığı belalar yüzünden verilmiş.
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam kanka. Hoş geldin.
Ne haber?
İyidir vallahi, nasıl olsun. Senden ne haber?
İyi valla. Ee, bir şey anlatacaktın bana.
Ya vallahi kral, şimdi bir videoda gördüm. Millet TikTok'tan para kazanıyor. Biz de kazanalım.
Oğlum bizim başımıza bela açma valla ya.
Ya niye oğlum, herkes kazanıyor, biz de kazanalım.
Bak kanka en son başımıza ne geldi hatırlıyorsun değil mi?
Ne geldi?
Kahveci Fatih abinin saçını yakmıştık senin yüzünden. Hatırlamıyor musun?
Ya kanka çekme sen çekme, ben çekerim ya.
Ya tamam tamam çekeriz hadi.
Ya yürü be.
Ya kanka tamam valla.
Tamam hadi.
Tamam.
Ne kral adamsın ya.
Valla bakalım.
Sen de olmasan var ya rezil olmuşuz.
Yok oğlum tamam abartma ya. Neyse ben gider ya.
Nere oğlum?
Oğlum annem çağırıyor ya.
He tamam.
Tamam. Hadi yürü tamam.
Neyse dur ben de geliyorum oğlum, yürü. Dur lan. Oğlum buldum buldum.
Neyi buldun?
Videoyu buldum.
Nasıl video?
Oğlum şimdi ben erik alırken sen de beni çekeceksin. Bu da patlayacak TikTok'ta.
Hadi bakalım hadi.
Tamam hadi telefonu çıkar.
İnşallah başımıza bela gelmez.
Gelmez oğlum dedim.
Hadi hadi. Hadi.
Tamam çekiyor musun?
Çekiyorum ben. Oğlum koş adam geliyor koş.
Geldim de Metin nerede acaba? Ya arayayım bakayım ya. Nerede o? Alo kanka neredesin?
Memlekete dönüyorum.
He, gelemiyorsun yani.
Yok vallahi gelemem.
Tamam kanka o zaman. Ben de ne yapayım oturur geri dönerim. Tamam tamam.
Kusura bakma.
Yok ne kusuru ya hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Gelmiyor neyse.
Evet şimdi sahildeyim tek biraz kendi başıma böyle biraz gezeyim falan.
Öldürebiliyorsan gel öldür. Buradayım.
Efendim. İyi kanka sen ne yapıyorsun? Ha, iyi ben de vallahi ne yapayım? Geldim sahile öyle kendime şimdi oturdum. Hayır senin annenin durumu ne oldu? İyi yani. He. Tamam kanka sıkıntı yok. Ne zaman ne zaman iyileşirse o zaman gel ya. Sıkıntı yok. Kanka sana hala, hala o erik ağacı kısmında mısın? La oğlum boş ver ya. Ne erik ağacıymış sen de taktın valla. Taktın mı takıyorsun? He. Tamam neyse sen gelince konuşuruz yine ya. Evet şimdi sahildeyim tek biraz kendi başıma böyle biraz gezeyim falan. Yine konuşuruz. He. Tamam. Tamam hadi görüşürüz.
Kolay gelsin usta.
Sağ ol kardeşim.
Ne haber, nasılsın usta?
Sağ ol kardeşim, sen nasılsın?
İyi valla ben de.
Ne var ne yok?
İyi valla öyle. Hayırsız Salih'i arıyorum.
Nasıl gidiyor? Bak doğayla iç içeyiz, görüyor musun? Çiçeklerimize hayat buluyoruz, çiçeklerimize hayat veriyoruz.
Doğru diyorsun.
Evet. Çünkü hayat bir fidan ekince güzel. Bir fidan bir hayat demektir. Sizler ne yapıyorsunuz?
E, biz de öyle boş ver.
Neyle meşgulsün bakayım sen bu aralar?
Valla ben boş beleş geziyorum usta ya.
Neden?
Öyle usta, işi yok.
Ama olmaz. İş yok değil. Al sana iş kapısı. Kapıdan içeri giren herkese ekmek var burada kardeşim.
Sen çalış hadi.
Terk ki çalışmak iste. Canımızla başımızla beraber sana destek olmak için buradayız. Oldu mu canım kardeşim?
Görüşürüz.
Ne zaman başlıyorsun işe?
Bilmiyorum valla.
Peki kardeşim. Peki.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Yani kim arıyor yine ya? He, hayırsız Salih. Açalım. Efendim kanka. E, geleceğim birazdan. Yoldayım, geliyorum. Tam pa- o parkta buluşalım işte. Tamam. Tam sıkıntı yok, ben geliyorum ya. Ya tamam hadi kapat. Tamam hadi görüşürüz. Oğlum burası neresi lan? Bu Salih bizi nereye getirdi ya? Ortalıkta yok zaten. Ya neyse abi ararım sonra ya. Birkaç dakika bekleyin bakayım. Gelmezse ararım. Oğlum burası ıssız yer. Başımıza bir şey gelmez inşallah. Kim arıyor yine ya? Bilinmeyen numara. Kimsin lan sen?
Seni öldürmek isteyen biri. Sonun geldi artık.
Oğlum ben senin tehditlerine mi koyacağım lan? Robot sesi yapmışsın zaten. Kimse karşıma çık gel.
Seni her yerde izliyorum ama sen farkında değilsin.
Ulan var. Ulan var ya. Ya adamsan birazcık adamın varsa karşıma çıkarsın. Robot sesi yapmana gerek yok. Gel karşıma çık.
Merak etme, yakında o da olacak.
O kadar korkaksın yani. Ee sen bilirsin.
Merak etme, yakında görüşeceğiz.
Oğlum şu artistlik yapma lan. Öldürebiliyorsan gel öldür. Buradayım. Büyük ihtimal beni görüyorsun.
Her şeyin bir zamanı var, merak etme, yakında seni öldüreceğim.
Kapat ya. Allah Allah. Senin gibi veletlerden korkmam ben. Yiyorsa karşıma çıkarsın.
Dediğim gibi her şeyin bir zamanı var.
Kapat ya.
Hani geçen sen demiştin ya işte burası her zaman sana açık gel başla diye.
Burak'cığım, iki tane şey alıp gelir misin?
Ustacığım selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Şey hani geçen sen demiştin ya işte burası her zaman sana açık gel başla diye.
Evet kardeşim.
İşe başlamak istiyorum usta.
Gel tabii de kardeşim. Her zaman bu kapı sana açıktır.
Tamam usta. Tamam ben yarın gelip başlıyorum.
Tamam kardeşim. İstediğin zaman gelip başlayabilirsin. Tamam, yarın seni bekliyorum o zaman kardeşim.
Tamamdır usta, hadi görüşürüz.
Görüşürüz canım. Kendine iyi bak kardeşim. Burak'cığım, Paşam, bize iki tane şey alıp gelir misin? Hadi kardeşim.
Usta tamam hemen alıp geliyorum.
Gel Burak'cığım gel.
Usta buyur sen.
Sağ ol güzel kardeş. Götür de biraz sohbet edelim bakalım.
Ustayı.
Nasıl gidiyor iş hayatın, çalışma hayatın nasıl?
İyi usta ya, yanında mutluyum ya.
Alışabildin mi? Mutlu musun?
İyi ya.
İyi, güzel bir duydum, güzel bir cevap. Zaten mutlu olman lazım. Evet, yorulursun, hırpalanırsın, ezilirsin. Ha, ben ezmem de. Ama iş hayatı bunu gerektiriyor. Ben on üç yaşımdan beri ezilerek, hırpalanarak, yorularak bu hale geldim. Bugünlere böyle geldim, anladın mı? İleride bir hani hedefin olmasını istiyorsan önce kendine hedef kuracaksın. Sonra çabalayacaksın. Başaramıyorum demeyeceksin. Başardım, başaracağım diyeceksin. Unutma.
Doğru diyorsun.
Böyle işte.
Ee, sen ne yapıyorsun? Var mı bir sıkıntı?
Kafama takılan bir şey var usta, kaç gündür sen de fark etmişsindir.
Evet, ne oldu?
Şu mevzuyu sana anlatmıştım. Robot sesiyle biri beni öyle tehdit etmişti.
Evet.
O mevzuya takıldım ya.
Peki kim olduğunu tahmin ediyorsun? Bu konuda düşüncen var mı?
Ya yakınımdan biri ya da yakınımdan biri düşmanım.
Anladım. Şimdi e, bundan sonra buradasın ya, aradığı zaman beni görüştürüyorsun. Tamam mı? Aradığı zaman beni görüştürüyorsun. Dünyanın kaç büyük olduğunu o zaman yapıyorsun. Anladın mı?
Tamamdır.
Yani burada işimizin başında olabiliriz ama burada nasıl ki Kanakçıyı soysam dışarıda Kürt soyum. Bunu herkes bilsin. Kimse benim sabrımı sınamaz. Tamam.
Bu sayı
Ve yerini öğrenmek isteyen de buraya adres ver. Tamam mı? Muhatap da beni söyle. Gelsinler bakalım. Kimin ne derdi varmış görüşeceğiz.
Yok ya şey işte hayırsız Salih aramış gibi yaptı. Meğer onlar da işte telefonla falan oynamışlar. Ve ben gittim işte oraya baktım kimse yok. Ben de çağırdım korkup gelmedi.
Bundan sonra tek başına gitmiyorsun. Bir durum olduğunda benim haberim oluyor. Tamam mı? Benden habersiz hiçbir şey yapmıyorsun. Dediğim gibi. Aksi bir durumda bana haber veriyorsun. Telefonla getirip bana veriyorsun. Bizzat ben görüşürüm. Tamam mı kardeşim? Var mı mesela kafana takılan?
Yok bir şey usta, işimize dönelim ya.
İyi peki o zaman.
Yine kim arıyor ya? Efendim?
Öleceksin.
Yine mi sen lan?
Birazdan öleceksin.
Birazdan öleceğim ha.
Evet, öleceksin.
Oğlum işine git ya. Çoluk çocuk hareketler yapma. Allah'ın verdiği canı sen mi alacaksın? Hayırdır kardeşim gel. Gel görüşelim diyorum. Korkup kaçıyorsun.
Kaçmıyorum ama sadece görünmezim.
Ne sen bilirsin o zaman. Hadi kapat işine bak ya.
Birazdan öleceksin.
Saçmalama lan birazdan öleceksin falan ne diyorsun? Allah'ın verdiği canı siz mi alacaksınız oğlum? Hayırdır? Kapat. Ne oluyor lan?
Efendim kanka. Döndün mü İstanbul'a? Ha. Buluşalım ya. Konuşuruz neler oldu neler geçti. Oğlum benim başıma geldi bir şeyler de konuşuruz ya. Tamam tamam kanka. Tamam neyse hadi görüşürüz.
Adım Salih. Mahallede genelde bana Hayırsız Salih derlerdi. Bana bu ismi hayırsız olduğumu düşündükleri için koymuşlar.
Bizim hayırsız Salih daha ortada yok ya. Nerede acaba?
Vay kardeşim benim.
Kardeşim hoş geldin.
Kardeşim ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun?
Eee biz sen ne yaptın oğlum?
Vallahi ben köyden geldim işte, biliyorsun durumu.
Oğlum kaç ay oldu lan? Üç oldu mu? Üç dört ay oldu.
Dört ay oldu, dört beş ay oldu ya.
Eee annenin durumu nasıl?
Sorma ya. Hala işte hastanede. Ee, gittiğim günden biraz daha iyi yani. İyileşme süreci var.
Oğlum geldi ya böyle uzun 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 geldi.
Şeyleri topluyorum, evi topladım ya. Darma duman olmuş.
Yani
Şey ya, ben Metin'i arıyorum. Metin açmıyor. Metin ne yapıyor?
kanka o sen olaylarını bilmiyorsun ya. Onun bir sürü olay oldu. Onun babası hastalandı. Gitmek zorunda kaldı valla. Apar topar memlekete gitti. Ben de aradım. Akşam herhalde gitmiş. Akşam aradı geldi. Sabahına beni aradı. Dedim ben memleketteyim falan filan.
Ama ben aradım açmadı. Senin, senin telefonunu açmıyor.
Kanka ilk gün açtı. Ondan sonra ulaşamadık zaten.
Çekmiyordu.
Ben de bilmiyorum artık. O beni arar ulaşır. Bir kere aradı o kadar dedi işte hani durum kötü falan, babam pardon durum kötü dedi. Ben dedim tamam, ondan sonra aramadım. Öyle kaldı yani. Bekliyorum. Gelir döner.
Sağ
E, öyle yani.
Ne yapalım şimdi? Nereye gidiyoruz?
Ben bana bir mekandan bahsettim.
Şeyde bizim mahallede. Mücahit abiden aldım.
Ha oraya gidelim. Gel gidelim.
Evet.
Hadi gidelim. Oğlum burası neresi lan?
Dışarı geçelim, anlatacağım.
Hadi yürü bakalım hadi. Oğlum burası harbiden güzel mekanmış ha. Kimden aldın?
Bizim Mücahit'ten aldım lan.
Mücahit'ten.
Anahtarı. He.
Oğlum Mücahit kimse günahını vermez lan mahallede biliyorsun. Kimse, herkes birbirine güveniyor ama ona hiç kimse güvenmez.
Yok lan güzel. Bizim abimiz lan, on yıldır tanıyorum orayı.
Kanka ben de tanıyorum. Sıkıntı yok, biz kardeşiz zaten. Sen köye gitsen hani ama o adamın öyle bir iyilik yapacağını ben zannetmiyorum.
Zaten dedi bir günlük veriyorum. Daha sonrasında dedi sıkıntı çıkar. Neyse güven adam dedi.
Kanka biz bu evi alırız ya, biraz daha takılırız biz oraya. Kimin sattık mahalleden birinin büyük ihtimal. Takılırız ya.
Sen şeyi anlat lan, ne oldu? Senin başına şekil şemal değişmiş.
Kanka sana dediğim gibi başımda bir tane adam vardı. Hani sürekli arayıp beni robot sesli tehdit ediyordu.
Ha, evet evet.
Sana telefonda da anlattım zaten. Biliyorsun.
Kim o ya? Tanıyor muyuz?
Kanka bilmiyorum valla. Zaten sen son olayları bilmiyorsun zaten. Hastane, hani hastaneye kaldırıldığını biliyorsun.
Biliyorum biliyorum.
Haberdarsın. Ama şimdi bir gün
Ya oğlum kusura bakma ya. Bari de ben de apar topar köye getirdim. Bari de öyle.
oğlum insan bir arar lan.
Kusura bakma.
Bir sene iki kere konuştuk. Dört ay gittim iki kere konuştuk.
Moralim biliyor musun? Ölümden döndü biliyor musun?
Kanka olacağı varsa olmuş. Ama Allah'ın izniyle Allah'ın izniyle düzelecek.
Öyle ama işte şu an sıkıntı yok, şu an iyi. İnşallah.
Benim konuya gelelim. O sesli adam işte sen biliyorsun, anlattım sana biliyorsun çok. Bir gün hani bir bakkaldan şey aldım hani bizim mahallede değil. Başka bir mahalleye gittim işte. Park vardı ben de gittim tek başına hani başımı dinlendirdim falan. Başımda bir sürü bela vardı biliyorsun.
Evet.
Hani Metin de gitti. Metin de kaçtı gitti köye. Ben de dedim biraz hani dinlenelim, biraz hava olsun, biraz şey olsun. Akşamüstü gittim. Bir yerden su aldım bir bakkaldan.
Ha.
Ama hiç bilmiyorum yani. Adam da hani adama pek içime sinmedi adam ismi falan. Ama yine de aldım dedim ne olabilir ki suda. Sonra gittim oturdum bakalım akşam. Biri beni robot sesiyle aradı. Ben de onun öncesinde su içmiştim.
Evet.
Baktım beni aradı dedi işte öleceksin falan filan. Ben de inanmadım tabii dedim Allah'ın verdiği canı sen mi alacaksın falan böyle konular geçti. Öyle sonra baktım hani kalbimde bir şey hissettim. Bir acı hissettim. Sonra zaten orada bayılmışım kalmışım. Sonrasını biliyorsun hastaneye kaldırıldı. Öyle oldu. Ama bu adam bu adamdan intikamımı almam lazım kardeşim. Sen de yardım etmen lazım. Bu yardım
Tanıyor musun? Tanıyor muydun onu?
kanka dediğim gibi tanımıyorum. Ama mahalleden biri büyük ihtimal. Bize düşman olan biri. Dost olan biri bunu yapmaz.
Ya oğlum.
Doğruya doğru.
Sen bakkala gittin. Bakkalın nerede olduğunu biliyor musun?
Kanka tam köşede bir yerdeydi ya.
O bakkala gidelim ya.
Kanka bakarız ya.
Ayıp ya.
Öyle kanka yapacak bir şey yok ama ama bu yandan kalmaması lazım. Belki de benim gibi başka insanlar da yaptı.
Yok oğlum sana bana gayet olan adamlar.
Kanka diyorum ya sana, diyorum başkasına da yaptı büyük ihtimal.
Sesini değiştirdiyse seni tanıdığım biri.
Kanka diyorum ya hani bak şey olsa bulurduk. Numarası olsa hani bir yerden falan emniyette mahallede polis falan atıyorsa biz ona soracak özel numaradan gizli.
Gizli numaradan arıyor. He.
Bulamıyoruz kanka onu daha. Yoksa ben şimdiye kadar bulmuştum. Peşini de bırakmazdım. Ama işte hastane olayları olunca hiç zaman olmadı. Saç da gitti zaten.
Evet.
Buluruz oğlum, sen merak etme. Ben buraya Mücahit abiden rica ederim. Burada şey yaparız. Adamı araştırırız.
Bulma.
Ee, öncelikle o bakkala gidelim. Bakkal mutlaka işin içinde.
Kanka bir gün gideriz ya. Şu an başım çok kalabalık. Daha yeni iyileştim. Daha yeni sokağa çıkıyorum. Gireceğim. Buluruz yani. Sıkıntı yok.
Sen canını sıkma oğlum. Senin kardeşin yanında lan. Hayırsız hayırsız ama.
Hadi bakalım. Oğlum seni burada mahallede kullanırlar sen onu biliyorum, merak etme. Hani hastanede yattık falan da biliyorum yani. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Neyse tamam ya, ben kaçayım o zaman.
Hadi Allah kendine bak.
Sen burada mısın?
Ben de ben yarım saat çıkacağım. Mücahit abi anahtarı vereyim. Gideceğim ben de.
Buraya alalım onu.
Kiralarız ya en fazla.
Tamam sıkıntı yok kardeşim. Görüşürüz. Hadi. Görüşürüz kardeşim. Kim arıyor yine beni ya? Kimsin?
Demek ölmedin. Bundan sonra sonun geldi.